İsmim Gülçehra Açilova. Öğrenciyim. Kendi memleketim Türkmenistan. Burada ikamet, Sarıyer'de ikamet ediyorum bu yakında. Dişlerimde hafif bir ön kısmında böyle bir e, güldüğüm zaman rahatsız eden bir çarpıklık vardı. E, Onu bir şey yapmak, bir de arka tarafta da görmediğim bir çarpıklık var. Onu düzeltmek için. Şu yakında ikamet ediyorum zaten. Bu yoldan gelip geçerken sen sürekli görüyordum zaten. Bir de birkaç kliniklere de başvurdum bir karşılaştırmak amacıyla. En sonunda burada karar kıldım e, ve en önemlisi de hani hijyen açısından ve e, doktorların çok nasıl söyleyeyim bu işin ustası hani şeyi olması çok bu şey etti beni. Karar vermemde daha böyle pozitif yönde etkiledi. Evet. Harika geçiyor. İnanın geldiğim zaman yani evimden daha ötesinde rahat, huzurlu hissediyorum. Değil mi? Daha böyle genelde dişçiye gittiğin zaman bir, bir korku hissedilir ya insanda. Öyle bir korku kesinlikle yok. Yoksa ben dişçiden korkarım. <laughs> Burada öyle bir şey yok. Gayet güler yüzlüler. O en önemli şey bu ve hijyen açısından bir daha söyleyeyim ki hijyen açısından çok çok dikkat ederim. Hani seçerim, seçiciyimdir şeyinde. Tedavi sürecim gayet iyi geçiyor. Hiçbir sorun yok. Bazılarının aksine hani bir ne bileyim bir kopma ya da bir ağrı, bir sızı, bir ilaç iç, içmeme gerektirecek bir şey kalmadı. Hani öyle gayet rahat atlatıyorum tedavi sürecimi. Korona sürecinde gayet de e, ilgilendiler. Yani gerekirse randevular ertelendi. O yani tabii ki bu bizim bizi düşün bizi düşündükleri için ortamı hani biliyorsunuz desen, dezenfekte olmaları açısından gayet olumlu karşılıyorum bu durumlarda. Hatta gerekirse bir, bir ertelenme daha da şey yaparım. Hiç şeyde sıkıntı yok benim için. Kliniğin nasıl söyleyeyim bu koronaya hazırlık süreci. Şimdi bilirsiniz hani on üzerinden on diyebilirim yani. Çok e, dört dörtlük bir hazırlık olmuş. Gönül rahatlığıyla artık yani korkmadan gele daha da zaten öyleydi de bundan sonra bu süreçte de zaten gönül rahatlığıyla gelebilirim artık. Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta tavsiye etmişlerim de oldu, birkaç arkadaşım gelecek yakında. Onlar da şey yani ve en önemlisi de şu, benim yaşım da zaten otuz dört yaşındayım. E, bu yaştan sonra hani öğrenciyim, bir de hani dijital ortodonti şey tedavisinde görüyorum şu an. E, süresinin kısa olması benim için gayet e, bir avantajlı oldu. Yani bu yaştan sonra bir iki üç sene taşıyamam bunu şey ama bu açıdan çok süper oldu benim için. Bir buçuk senede hallediyoruz.